İyi akşamlar. Esenboğa günlük grafik. Son videoyu ne zaman yaptım? Geçen hafta yaptım galiba bir videosunu. Pozitif bir akımı devam ettirmeye çalışıyor. Orada 34 direnci işaretlemişim. Bir videoyu ne zaman yaptım ona bir bakayım. 6 Aralık'ta yapmışım. 8, 7, 6 şuradaki 32.40 kapanışında yapmışım. Ertesi gün 33.80, 34 civarı diyelim. 34'e 33.96'ya çizmişim. 34'e çizdiğim dirençten bir miktar gevşemiş. 8 kırılmış. 20, 30.52. Bakın orada hemen 20 destek oluyor. Her zaman anlattığım gibi yani 20 destek oluyorsa olumludur, pozitiftir. Ha, çok hızlı bir akım 8 kullanırsınız. Ama çok hızlı böyle çok fazla yüksek değilse 20'ye kadar da esneyebiliyor traderlar. 20 çoğu yerde bir işaret olabiliyor açıkçası. Oradan tekrar 8'in üstüne bir hareket, yani düzeltme yapmış teknik olarak. Düzeltmeden sonra devam etme çabası var. Tabii şu an için bundan sonra 34 izlenir. 34'ün üstüne gitmedikçe artık akımın devam edip etmediği konusu tartışmalıdır teorik açıdan. Dolayısıyla 34 direncini 30.50'nin veya 30 lira bandının üstünde kaldıkça izlemeye devam edin. Diyeceksiniz ki band geniş, çok geniş söyledim ama benim yapacağım bir şey yok. Yani grafik öyle gelişiyor. Geniş bir bantta gelişiyor orada. <clears throat> Yani ihtimaller ne olabilir? 34'e gelir, bir daha geçemez, daralır. Tekrar gelir 8 veya 20 teması. Burada 20'ye gün içinde temas etmiş falan. Bir daralma da izleyebiliriz. 34'ü kırarsa tabii muhtemelen 37, 37,5 akla gelebilecek bir direnç noktası. Yani orada çok kolay gözlemlenebilen bir direnç noktası olur. 37, 38 bandı diyelim hatta. Onu 37-38 aralığı olarak düşünebiliriz o kısmı. Bu kısma bakarız. Yani burasını geldi geçiyor mu geçmiyor mu? Aradaki şey de güzel yani. Kârda fena değil, onu da söyleyeyim. Biraz satıcılar şu kısımda bakalım. Hafif bir baskın çıkmış durumdalar gördüğüm kadarıyla. RSI 61 yani 70 küsürlerden düzeltmiş. Beklenebilecek bir alan. Yani hem 70'in üstünde hem orada bir de böyle bir ters çekiç yapmış Esen gördüğüm kadarıyla. Ters çekiçler de tabii kuyruklu yıldızlar gibi biraz tehlikeli mumlardan biridir. Yani oradan bir salmış ve aslında bana sorarsanız güzel de bir soğuma gerçekleşmiş. MACD henüz sat vermemiş. Yani o da biraz boynunu bükmüş momentum düşünce. Ama mesela 30.5-30 bandı kırılıyorsa, MACD sat veriyorsa belki ona da dikkat edebilir. Çünkü arkada bir daha 29-50 günü izleriz burada. Yani 29'u izleriz. 29 daha kopmaya başladıysa o hikayenin değiştiğini gösterir zaten. İyiden iyiye yani biraz daha umutsuz bir hikaye olur o. Bu alanlar kopmazsa iyi olur. Yani 50 gün ortalamanın üstünde kalmak her halükarda önemlidir. Dolar bazlı bakma gereksinimi duymuyorum. Yani tepeye çok uzak. Zaten dolar bazlı kayıpta. O net belli. 37 geçilir de şöyle 40-45'e doğru bir hareket alırsak orada dolar bazlı değerlendiririz. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar.